Evet anneciğim. Hadi bakalım kaşıkla al. Evet, kaşıkla al. Hı hı. Evet. Boşalt. Aferin benim kızıma. Aferin. Harikasın. Doldur, doldur, doldur. Hepsini doldur. Hı hı.
Hmm, anladım. Ya şimdi göstereyim ben daha şimdi şöyle bir bağlantı eski yapımda olmuş. Ee, sahibin ve yetişkin özellikle bağlanmaz.
Şu an Neva Cennet ve katı malzemeleri birbirine aktarma yapıyor.
Görsel dünyası
Buna yeni başladık. Bu ayların etkinliklerinden birisi. Neva Cennet on altıncı ayına yaklaştı. on beşinci aydan sonra bu etkinlikleri yapabilirsiniz.
Evde alıştırma.
Hem kaşık kullanmayı da kolaylaştırır. Bir buçuk yaşına geldiğinde güzel bir şekilde kaşık kullanabilmesi gerekiyor. O yüzden de bu tarz aktiviteler onun için çok faydalı olacak. Evet. Evet anneciğim. Çok güzel tutuyorsun kaşığı. Aferin sana.
Şimdi
Sonra da sıvıları aktarma yapacağız, tamam mı?
şimdi şöyle söyleyeyim.
Önce katıları aktar, sonra sıvıları aktaracaksın.
Ortaya devre baktığım zaman yani bakınca öyle
Evet, çok güzel dolduruyorsun. Hı hı.
Ama
Yoruldun mu?
aniden bir şey yapmak gerek yok. Olsaydı direkt orada zaten denerdik ama şu an yoksa e, direkt girmiyorlar. Yani boş odası varsa sıcak bir isterse
Neva Cennet birazcık kaşık kullanmaktan yoruldu galiba. Parmakları acıdı. Uf dedi bana biraz. Şimdi az önce eliyle alıp atıyordu. O daha kolayına geliyor çünkü. Ama kaşığı kullanması gerekiyor. Evet. Değil mi? Parmakların güçlenecek, kolların güçlenecek, bileklerin güçlenecek. Değil mi Neva?
Ya güzel bir şey var.
Elle atmak daha mı kolay bebeğim? <laughs> Hadi kaşığı kullan. Kaşığı kullan hadi. Kaşıkla at. Heh. <laughs> Pratik yol buldu kendisine.
Diyor şimdi ev sahipleri sana göre
Selim.
Öyle
Evet hadi topla onları. Topla.
Anladım. Anladım. Anladım, anladım, anladım.
Küçük kaba doldur kızım.
Tamam ben şimdi geçeyim. Ee, yarın.
Heh.
Hı? Tamam.
Tabii onda da çalışabiliriz. Onda da çalışabiliriz. Ya olay hani kaçma yapıyor ya. E, bu mantığı kendi mantığı tek el ilgisine bakıyor. Burada biraz dominantlı müzik seviyor ya. Sonra
Ay boş oldu. Evet, dolduramadın.
deneriz sonra
Hadi bir daha dene. Bir daha dene. Evet, bak doldurdum. Kaldır kaldır. Aferin sana.
dışarı çıkacağım. Onu kovalayacağım, bunu kovalayacağım.
Evet.
Sahipleneceğim ya. Ya ona yabancı onu e, farklı çalışma metodları deneyeceğim.
Aferin.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Sinirlendin. Evet kızım. Evet anneciğim. Evet annem. Ağ- Ağzında varken konuşma, tamam mı? Çünkü genzine kaçar. Evet. Hı hı. Evet bebeğim. Tabii ki öyle. Aynen. Yoğurdun tadına varıyorsun değil mi böyle? Ben yedirince hiç anlamıyorsun. Yemek istemiyorsun. Hı hı. Evet. Kendin yiyince daha çok hoşuna gidiyor değil mi? Afiyet olsun. Güzel mi tadı? Tadı güzel mi? Hı, afiyet olsun kuzum.
Hı hı. <laughs> Ay Allah'ım. Hı. <laughs> Evet kızım. Kendi yesin ben bilirim. Çorba nasıl içilir adlı çalışmamız. Böyle içilir. İşte yoğurt çorbası dediğin. Afiyet olsun Neva. <laughs> Sen masadaki suyu mu içiyorsun Neva? Hı. Afiyet olsun. Doydun mu? Fatma teyzen şimdi bunu görürse der ki ay ne kadar pis. Ay ne kadar pis. Ne var pis pis yemekleri yiyor. Öyle der kızım. Zehra ablan temiz temiz yermiş ya. Üstü de kirlenmiş.